Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün Cities Skylines'ta tren yoluna yapacağız. Bakalım tren yolunda buradan çıkartabilirsek mükemmel şeyler ortaya çıkar diye düşünüyorum. Şu şekilde zaten buraya kasırga yıkmıştı. Tren istasyonu değil de yük treni yapacağız. Tersi bilir miyiz? Ya koymak istiyorum da. Bunu alanı ne kadar? Şöyle desin. Hani şu alan yerine koyacağım mesela. Tamam dur. Tam bir yol çıkartalım. Buraya sığar herhalde. Sığmaz sen değil. Sığmaz. Düz getir ya. Hacı abi. Heh. Dur. Sakin ol. Kır. Sen dur.
Meteorologists have issued a severe tornado warning for the area.
Aha. Kasırga geliyor.
Residents should seek shelter immediately if any is available.
Bir dakika. Sığınak yapalım. Dur dur. Şu anda gelir mi? Alana yapmak istiyorum. Oğlum şöyle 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 ters koy. Heh. Sığınakları at.
A tornado has touched down in the area.
Orayı parçalasın, sorun yok.
Seek shelter immediately if any is available.
Buraya gelmesi olmaz. Yes. Elektriği almıştı o. Yol sıkıntı. Ne oldu lan? Ne yaptı o?
A tornado has touched down in the area.
Ah, aferin. Ya bir dur, yeni binana başlatma ya.
Seek shelter immediately if any is available.
Ağzına etti şimdi oranın bak. Oğlum bir dur lan, ne yangını ya. Geliyor işte yangında mangında geliyor. Yok yangını niye durdurmuyorsun? Yok niye şunu durdurmuyorsun? Bunu durdurmuyorsun. Gaz yapıp durma bir dur da.
Elektriği ayarla. Yolu ayarla usta. Bendeki şansa ya. Elektrik alıyoruz. Bir deri gibi anasını satayım bunlar da ha. Ah, bir sıkıntı var mı? Ah, vatandaşlar sığınakta al. Yani çok da ölümümüz olmadı. Kurtardık usta. Sen ne diyorsun ya? Yeterli eğitim çalışan nasıl yok oğlum? Dolu eğitimli çalışan var ya. %50'den fazlası bunların okur yazar. Ne saçmalıyor bu? Yollarına şimdi gerek yok. Kendileri ayarlasınlar. Ondan ben yapayım. Hızlı tren yapıyoruz. Caz yapıyorsun. Çok ben daha halletmiştim. Şimdi bağlantıyı buraya nasıl yapabiliriz? Bir alalım. Buraya bağlayalım. Bu da normal çalışıyor. Burada bir trafik ışığı olacak büyük ihtimal. Kavşak de. Tam yok. Trafik ışığı yoksa sıkıntı da yok. Bunu kapat. Bakalım. Aa. Dur dur dur. Varsa çalışmaz tabii ki de. Orası da tamam. Sanayi bölgesine şimdi gelecektir diye düşünüyorum ama anasının nikahından gelecek şuradan buraya. Sorun yok. Ticarethane var. Sıkıntı var. Sıkıntı. Ne diyor? Hayvansal ürün yok diyor. Biz bunu düşürelim. %150 yapmak akıl kârı değil. Camın gelecek. Yeni bina. Bir dur. Otobüs yapmamıza gerek yok. Şimdilik yok. Çöp olayı gelir. Sakin olun. O da gelir.
Trafik olayı sıkışıklığımız var mı? Ona bakmamız lazım. Bu alanda yüksek binalardan korkuyordum. O alanda yok. Burada ufaktan var. Tabi bağlantı yolu olduğu için. Hem çünkü burayla tarafla ama kavşağımız umarım oğlum bir de sıkışık olacak. Bu kadar normal yani bu sıkışık konulursa. Başka bir yerde sıkışıklığımız var mı? Yok. Tamam. Tamam. Trafiğimize tekrar bakalım. Yine şu alanda var ama burasını çözdük. Bu alanda ufaktan var. Bunun nedeni neymiş acaba? Uçaklar yok. Tamam, sıkı. Afet tespitimiz. Allah. Hocam artık yani yeter, kaç bölümdür bekliyoruz. Yeterince bekledik. Artık karşı tarafa geçişimizi yapabiliriz. Bu şekilde ilerlemek istiyoruz. Page up diyeceğim. Page up diyeceğim. Elektrik. Sakin. Sakin ol dostum. 20.000 oraya git. Sorun yok. Aynen bu şekilde. İşte bu kadar. Orayı da bağladık. Şimdi buraya tek yönlü bir geçiş yeri koyacağız. Tek yönlü pardon, çift yönlü. Yönlü gişe koyacağız. Buraya çat çat. Onu döndürsene. Hop tamam dur. Elektriğini suyunu ayarlarız. Sen hiç merak etme. Elektriği de şu yan mezarlıktan alırsın. Al bakayım kız. Tabii senin oraya zamanla bir şeyler yaparız. O da hal olur. Buradan da salla yap. Orası tek yönlü olmaz. Şimdi ustam. Burasını tamamen zaten dümdüz bir alan. Hatta şu arkadaşı da indirelim. Burasını abicim tamamen nüfus için ayıracağım. Sanayi alanı geride kalacak. Ama çok fazla toprak yok.
Heh. Buraya abicim. Neyse. Yeterli. Buraya artık tamamen nüfus ve ticaret bölgesi için ayıracağım. Ayrıyetten buraya turizm bölgesi de yapacağız. Ama şimdi planlamamızı nasıl yapmalıyız? Nasıl yapmalıyız? Nasıl yapmalıyız diye düşünmemiz lazım. Yani bu noktada birazcık durdurup düşünsem daha iyi olur sanki diye düşünüyorum. O yüzden haydi 2 dakika bekletelim. Evet, mükemmel bir fikir aklıma geldi arkadaşlar. Şimdi yapacağım işe dikkat edin diyorum. Burayı bağladık. Buradan da bir ayrı bir yol daha bağlayacağım. Şu alana. Neden böyle bir şey yapacağım? İzleyin. Şunu buraya bağla. Pek düzgün olmadı ama önemi yok. Şimdi bu arkadaşı bu kıyı şeridine bağlayacağız. Birazcık gerçekçi olsun. Hani su basmalarına falan sıkıntı olur diye. Buraya da abicim bunu bağla. Daha sonra aynı şekilde burayı da bağlayacağım. Düz olsun. Sorun yok. Bu şekilde bu köşeler tamamen otel olarak olacak mesela. Burayı tamamen turizm bölgesi olarak ayırmak istiyorum. Bu şekilde köşeler tamamen otel falan filan dolduracağız buraya alanı. Evet. Şimdi şunu kıralım. Şunu ver. Tamam mı? Aynı birim zaten. İki blok buradan çıkartabilir miyiz? Acaba burayı tıkar mı? Şu an işte o sıkıntı. Buradan şu şekilde karşı tarafa da aslında bir daha koymamız gerekiyor. O zaman şöyle yapacağız. Ama o bozuyor. Ha. Neyse onu sonra o tarafı satın aldıktan sonra koyarız. O sorun değil. Bonustan geliyor. Bu bir. Bu da ikinci olamaz. Şöyle yapacağım. Burayı bağla bu tarafa. Bir artık yerler yaparız. Hem de şöyle yapalım.
4 yol gibi yapmak istiyorum. Ben orayı şu şekilde. Hatta dur. Bizim bölge hazır sayılır. Şimdi ne? Bu alanı çoğaltmak. Bir de buraya çakmak istiyorum. Buraya gerek yok. Buraya ayarlarız artık. Zamanla tabi buralarda ayrı bir sıkıntı oluşursa onları da ayarlarız. Şimdi su çekmemiz lazım bizim buraya abicim. Sadece tarafına paramız yeter mi? Yeteceğini düşünüyorum. Yetmezse de yapacak bir şey yok. Ayarlayacağız. Bir dur. Evet. Bakalım bu alanda sıkıntılarımız var mı? Su bir tık daha arttırabiliriz. Buralara. Alanda tekrardan yüksek yoğunluklu yapacağım. Abicim ticaret alanımız pişmiyor. Bunu nasıl ayarlayabiliriz? Yolumuzu yaparak. Koyduk. Evet. Var mı? Su var. Elektrik var. Hepsi var. Sanayi alanı yapacağız. Bunun öncesinde şuraya ben yüksek yoğunluklu ticaret alanı koyayım. Sanayi alanını artık bu tarafa taştı, yani yapacak bir şey yok. Sıkıntımız var mı? Su sıkıntımız var. Suyu ayarlayalım. Al sana su. Elektrik sıkıntımız var mı? Yok. Mükemmel. 10 numara 5 yıldız. Başka bir sorun olan var mı? Bu arada sular geldi. Başka bir sorun da şuranın bir ham madde sıkıntısı var galiba. Metal gelmiyor. Şimdi düşürelim. Ne diyor? Maden geliyor. Tamam.
Madenlerden az çıkartılıyor. Sorun o. Onu da birazcık arttırabiliriz. Bak. Zamanla büyük madenlere geçersek güzel olacak. O alan. Şimdi getir. Yapsana binayı yol için. Bir tane koyduk işte. Mükemmel. 10 numara 5 yıldız şey oldu. Sorun var mı? Yok. Tren istasyonumuz şeyler götürüp getiriyor işte. Sorun yok. Bu tarafa artık ticari bölge yapacağız. Ticaret turizm bölgesinde. Şu şekilde ben bir ayarlayayım. Oğlum bu bildirimler açılmazsa artık daha güzel olacak da. Sorun yok. Zeytin tepelerine ticaret alanımız açılıyor. Tabii buraya ayrıyetten elektrik su çekilecek. Elektriği şuradan alırlar diye düşünüyorum. Nüfus olarak şimdi ticaret bölgesi bölgesini orası yaptık. Nüfusu da buraya çekeceğiz. Onu da şu şekilde. Aynı tip. Burayla aynı tip yapacağız. Ama bu ormanlı yoldan yapacağım ben. Buraya kadar gelsin. Tamam mı? Olay şu. Yani çevresini ana yol, yani çevre yolu yapacağız ama ileride tamamen yüksek yoğunluklu olması birazcık da simetriye güzel olur diye düşünüyorum. Zaten ticaret bölgesi karşısı. Şurayı alan boş değil diyor ama biz bağlarız. Aynı zamanda buradan da bağlama mükemmel. Suyumuzu çekelim usta.
Buraya 1, 2, 3, 4, 6, 7. Ufaktan bir kasmaya da başladı. Yani oyun artık çok yüklenmeye başladık. Ticaret bölgesi yapacağız. Ticaret bölgesi oraydı. Şimdi tabii şu köşelere otel ve şu büyük iş yeri bölgesini ayarlayacağız. Onun öncesinde burayı bir tamamıyla artık bölgesi olduğunu ayarlamamız lazım. Tabii ki karşı tarafa da istiyorum buraya yani. Burayı da yapacağız. Tabii buraya aslında iş yeri bölgelerini kurabiliriz. Olabilir. Kampüs alanını kuracağız mesela. Videomuz bu arada kaç dakika olmuş? O 19 dakikaya gelmişiz. Sorun yok. Suyumuzu getirdik buraya. Elektrik çekeceğiz. Elektrikten önce dur yolumu çeksem. Şimdilik şu küçük çekelim de. Vapur falan da kuracağız. Onun için sıkıntı büyük. Da. Bu arada 13.000 olmuşuz. Onu da demeden geçemeyeceğim. Suyu da çektik. Buraya artık arkadaşları koymaya başlayabiliriz. Ama dur, koymadan önce ha tamam ayarlamışım. Yo yo yo, hatta buraya bunları koyma. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Hacı abi çok özür diliyorum. Bir dakika yıkılın. Buraya iş yerini koyacağız. İş yerini koyacağız.
Hatta iş yeri de yukarıda olsun ya. Önemli değil. Burası tamamen nüfus. Şimdi de şeyi getirelim. Vapuru koyalım artık. Nerede? Feribot pardon. Feribotu abicim bağlayabiliriz. Buraya bağlayacaktık. Feribot garı. Bu gar 1. Feribot durağı. Şu büyük durağı kullanacağım. Gerisi. Majima. Yeni alalım. On site no. No bağlayacağız. 2. Oraya bağlanmıyor. Su. Hocam suyunu bağla şuranın. Şuranın da su bağla. Elektrik gelecek. İyiyim çok fazla ya. Ver. Elektriği nasıl alamadınız siz? Oğlum dibinizden elektrik direği geçiyor. Şaka gibi ya. Bu arkadaş elektrik alamaz. Onu anladık. Onu da nereden bağlayacağız? Onu da bu şekilde bağlayabilirim. Şuraya da mesela at çiftliği kuracaktık. Bak unuttuk biz bunu. Oğlum şuraya koy işte. Yol kenarı şurası. Al. Yolu kırdı ya. Buraya da çöpçü lazım şimdi. Buraya da sanayi bölgesi lazım. Bunu nereye kurabiliriz? Yukarılara kuracağız. Evet. Tam videoyu durdurdum. Deprem başladı. Şaka gibi. Nereden? Tamam arttır arttır arttır.
A sinkhole has occurred somewhere in the city. Stay out of harm's way and contact authorities with any information.
İyi tamam oradan olsun. Sorun değil. Onu dolduralım hatta. Oğlum öyle niye dolduruyorsun ya salak.
Saçmalığına çıldırıyorum ya. Ya neyse, o önemli değil arkadaşlar ya. Onu video dışında da doldururuz. Yani buraya ayarlayacağız kısaca. Zaten ayarlamamızı yaptık. İnsanları buraya çekmesi kaldı. Sanayi alanında şurayı birazcık daha genişleteceğim. Sanayimiz yani taraflara taşsın artık ya. Yok. Yavaş yavaş şehri büyütmeye devam. 13.000 kişi olduk. 13.000 nüfuslu bir neyiz? Artık yani hatta küçük kente de geçtik. Kent olmaya başladık. Başkente doğru adım adım devam. Biliyorum şu kablolar çok çirkin görüntü oluşturuyor. Kabloları da zamanla kaldıracağız. Tren istasyonumuz mükemmel bir şekilde ilerliyor. Buradan buraya da tabii ki de insanların gelebileceği şekilde bir tren istasyonu daha oluşturacağım. Bakalım şehrimizde başka neler istiyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.